Arkadaşlar merhaba, ben Royal Wbasovw. Bugün sizlerle birlikte Euro 2024 FIFA'ya Euro 2024'ü FIFA versiyonunu oynuyoruz. Yani FIFA'da Euro 2024 oynuyoruz. Türkiye ile gideceğim. Türkiye'yi kazandıracağım. Grubumuz böyle Gürcistan, Portekiz, Çekya. Çok hızlı konuşabilirim. Yani kusura bakmayın. Bu arada eski 70 aboneli YouTube kanalım kapandı. Yani kapandı derken Gmail'in şifresini bilmediğim için kapandı. Yani o zamanlar 2023'tü ve ben tam bilmiyordum her şeyi. Neyse, bir şey değil. Bu kanalda da zaten iyi bence amaçlar yapabiliriz. Amaçlar diyorum. Yani iyi yerlere gelebiliriz. Video gidiyor mu? Evet, gidiyor. Sesim ince çıkabilir veya kötü çıkabilir. Çünkü kullandığım X Recorder yani çok iyi olmuş. Kadro böyle 5-3-2-2 5-3-2 5-3-2. Tamam, Enes Ünal falan işte. Tamam, Barış Alper Yılmaz şu anda sol kanat. Bir arkayla oynayalım. Arkayı yokluyorum. Çalhanoğlu burada ve Hakan Yılmaz. Çelik. Yılmaz derken yani Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz şu anda iyi ilerliyor. Şu anda Aktürkoğlu bir orta açarsa güzel olur. Lan nasıl şey oldu? Lan. Neyse, şu anda hücum ataktalar. Şu anda iyi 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 iyi. Uf, çok iyi vurmuştum. Çok iyi vurmuştum. Takım arkadaşım offside'daydı. Tamam, problem değil. Geçelim hemen. Geçelim. 22. dakikadayız. 2 dakika geçti. Yani 2 skorla 2 dakikadır oynuyoruz yani. Rovaşata pas. Çok iyi. Enes Ünal girdi. 1-0. Enes Ünal çok iyi bir gol. Yani geri dönen toptan vurdu. Barış Alper çok güzel bir. Eğer kaleci yerine tutsaydı iyi olurdu ama tutamadı kaleci. 2024 yani 2-0. Şuraya 1-0 yani lan. Dilim dolaştı. Yani kamera aldık bu arada. Ne oldu? Free mi? Kaleci şöyle çek. Enes Ünal şu anda gidebilir. Offside olabilir bu arada. Olamaz. 2-0 mı geliyor? Lan! Oğlum çok geciktirdim ya.
Aldı, gol aldı. Defans boş, defans boş. Ferdi çok iyisin. Ferdi Kadıoğlu. Abi çok kötü kaybettik. 2-0 lazım ki bizi biraz yani rahat oynayabilelim. Bu oyun gitti gitti gitti. Aldık aldık bu arada. Aldık. Ferdi gelse oraya. Lan gol yiyeceğiz. Gol yedik abi ya. Mika Otzade'den gol yedik. Ben ekranı döndürmek istiyorum da ekran dönmüyor ya. Çok kötü oldu. Barış Alper'e verelim, hemen bir otoman yapsın. Çok iyi. Çıkmadı. Tam ne oldu? Offside mi? O free kick. Direkt kaleye abi. Uf, çok iyi vurmuştum yalnız. Bu berabere kalırsa bizim için bir sorun yok da fazla. Bu arada yarı pro oynuyorum yani. Yani zor yani kolay değil. Uf, o neydi lan? Çok sağlam vurmuştum. Çok sağlam vurmuştum. Çok iyi, tamam. Bir atak. Şu anda Ferdi Kadıoğlu. Tamam. Atak atak. Al kanka. Alsana ya onu. Tamam gel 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 gel. Tamam. Çok iyi. Aldık aldık. Çok iyi oynuyorlar yalnız. Yalnız sağlam oynuyorlar. Atıl hemen, atıl hemen. Kerem, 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 Dvali. Dvali eğer şey yapabilirse. Yalnız çok iyi vuruyor. Barış Alper Yılmaz Kahveci de işte İrfan Can Kahveci miydi? Orhan Can Kahveci. Tam bilmiyorum da Fenerbahçe'de oynuyor, onu biliyorum. Tamam alırız. Alırız gibi be. Tamam aldık. Ataktayız. Bakalım bir.
Bir plase. Hayır, hayır, hayır. Abi berabere. Berabere. Neyse, iyiydi ama. Güzel pozisyonlar yakaladık. Dışarıda da köpekler avlıyor abi. Bu nasıl? Sesim gelmeyecek şu anda. Dışarıda çünkü köpekler havlıyor. Neyse iyiydi. Neyse arkadaşlar, sağ olun. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Kaleye bulan şut. Bakın bir tane şut çekmiş de gol olmuş. 60 bunu saplamışız lan. Neyse. Bu kadar, sağ olun.